Merhaba arkadaşlar, adım Muhammed Yıldız. Muhasebe Finansman Alanı alan öğretmeniyim. Şirketler Muhasebesi dersinde bugün işleyeceğimiz konu komandit şirketlerin muhasebe kayıtları konusu arkadaşlar. Bu dersimizde e, amacımız şirketler muhasebesi, şirketler muhasebesi dersinin konularından olan komandit şirketlerin muhasebe kayıtlarını tek başınıza yapabileceksiniz arkadaşlar. Kazanımız arkadaşlar dersin sonunda şu kazanımları elde edeceksiniz. Komandit şirketlere ait muhasebe kayıtlarının işlenmesi, bunların takibiyle ilgili tüm bilgi ve beceri ve donanıma sahip olacaksınız arkadaşlar. Arkadaşlar komandit şirketler de diğer şirketler gibi vergi usul kanununa tabidir. Vergi usul kanunu esaslarına göre defterlerini tutmak zorundadırlar. Vergi usul kanununa göre arkadaşlar komandit şirketler yevmiye defteri, günlük defter, defteri kebir, büyük defter ve envanter defteri gibi defterleri nizami bir şekilde tutma yükümlülükleri mevcut arkadaşlar. Ee, notlarımızdan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Ee, birinci notumuz ortakların sermaye taahhüt kayıtları arkadaşlar. Ortaklar sermayeleri taahhüt ettikleri andan itibaren beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabı borçlu ve beş yüz sermaye hesabı alacaklı kaydedilerek tabi alt hesaplı bir şekilde e, taahhüt kaydını yapmış oluruz. Ortaklarımız taahhüt kayıtlarını veya taahhütlerini yerine getirdikleri zaman ise beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabı alacaklı kaydedilerek kapatılır ve ne şekilde yerine getirmişseler o hesap borçlandırılarak işlem bitirilmiş olur arkadaşlar. Bir tane örneğimiz var. Küçük bir örnekle başlayalım. Örneğimizin toplu şekilde görüyoruz. Örneğimizde Emir Hak'tan Fırat ve Aybüke Fırat iki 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 bin on dokuz tarihinde Emir Hak'tan Fırat ve ortağı komandit şirketini kurmaya karar vermiş ve tüm hukuki işlemler ayın ikisinde tamamlanmış arkadaşlar. Ayın on beşinde ise arkadaşlar ortaklar sermaye taahhütlerini peşin olarak yerine getirmişler. Soruları tek tek inceleyelim. Birinci sorumuzdan başlayalım. Ortakların sermaye taahhütlerinin kaydı. İki ortaklı bir şirketimiz. Birinci ortağı Emir Hak'tan, ikinci ortağı Aybüke Fırat. Şirketin toplam sermayesi beş yüz, beş yüz bin lira. Arkadaşlar hatırlayalım. Kayıtlarımızda taahhüt kayıtları beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabı borçlu olacaktı ve beş yüz sermaye hesabı da alacaklı olarak kaydımızı yapıyoruz. Çözümüne bakalım. Evet, çözümümüz dediğimiz gibi ödenmemiş sermaye hesabı borçlu beş yüz bin, beş yüz sermaye hesabı alacaklı beş yüz bin ve ortak isimleri hangisinin sermayesi ne kadarsa, payı ne kadarsa bunları belirttik. Açıklama kısmına da ortakların sermaye ka- taahhüt kaydı olarak yazabiliriz. Böylelikle ne yaptık? Birinci kaydımız olan sermaye taahhüt kaydını işlemiş olduk arkadaşlar. İkinci kaydımız devam ediyor. Ortaklar taahhütlerini ayın on beşinde peşin olarak yerine getirmişler. Yani ortaklar beş yüz bin lira sermayeyi nakit olarak götürüp şirketin kasasına teslim etmişler. Bunun kaydını da görelim arkadaşlar.
Kasaya para girdiği için yüz kasa hesabı borçlu beş yüz bin lira. Artık ortakların şirkete sermaye borcu kalmadıkları için beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabını alacaklı yazarak alt hesaplı şekilde kapatıyoruz beş yüz bin lira. Artık ne arkadaşlar? Ortakların şirkete sermaye borcu kalmadı. Açıklamaya da ortakların sermaye taahhüt kaydını, e, taahhütlerini yerine getirmesi olarak yazabiliriz arkadaşlar. Bilançosunu izleyelim arkadaşlar. Bilançomuzun olmazlarından olmasıysa bilançomuzun başlığıydı. Başlığı geldi, hemen başlığı yazdık. Emir Hak'tan Fırat ve ortağı Komandit Şirketi'nin iki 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 bin on dokuz tarihli kuruluş bilançosu. Bilançomuzda aktif ve pasif kısımlar var. Bunları da yazdık arkadaşlar. Bilançomuzun şekli dediğimiz gibi büyük T şeklinde algılayabiliriz. Çözümüne baktığımız zaman arkadaşlar şirketin kasasında beş yüz bin lira para var. Hazır değerler grubundan dönen varlıklarımıza koyu renkte beş yüz bin lira yazdık. Duran varlığımız olmadığı için boş geçtik. Aktif toplamı şuradaki toplamı getirip beş yüz bin lira yazarak altını çift çizgiyle kapattık arkadaşlar. Pasif karakterli hesaplarımıza bakalım arkadaşlar. Yabancı kaynağı, kısa vadeli yabancı kaynağımız ve uzun vadeli yabancı kaynağımız olmadığı için bu kısımları boş geçiyoruz. Beşinci grubumuz öz kaynaklar. Öz kaynaklarda sermayemiz beş yüz bin. Ne kadar ödenmiş? Tamamı ödenmiş. Ödenmiş sermayemiz beş yüz bin. Öz kaynaklara beş yüz bin lira yazdık. Pasif toplamını da yazarak çift çizgiyle kapatıyoruz. Böylelikle Emir Hak'tan e, Fırat ve Ortağı Komandit Şirketi'nin kuruluş bilançosunu tamamlamış olduk. Böylelikle birinci örneğimizin sonuna geldik arkadaşlar. Evet, ikinci bir örneğimiz daha var. Bu örneğimiz biraz uzun. Tüm şekliyle görmek için örnek, e, özellikle tüm tabloyu veriyorum ama çözümlerde tek tek anlatacağız. Örneğimiz arkadaşlar Mahmut Yıldız ve ortakları. Demek ki birden çok ortağı var. on iki sıfır altı iki bin on dokuz tarihinde dört yüz elli bin T L sermaye ile kurulmuş, hukuki işlemler tamamlanmış ve ortakların taahhütlerini yerine getirme şekli ve tarihleri şu tabloda verilmiş arkadaşlar. Bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı tane ortağı var ve her ortağın sermaye payları birbirinden farklı. yüz elli bin, yüz bin, seksen bin ve bunlar toplamı dört yüz elli bin lirayı veriyor. Ve her ortağın karşısında sermaye taahhüdünü nasıl yerine getirdiğini tabloda görüyoruz. Sorumuzu çözmeye başlayalım. Arkadaşlar ilk çözümümüz ortakların sermaye taahhütlerinin kaydı. Arkadaşlar sermaye taahhüt kaydında biliyoruz beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabımız borçluydu ve beş yüz sermaye hesabımız alacaklı kaydediliyordu. Çözümü gelsin arkadaşlar. Çözümümüze bakalım. beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabı borçlu dört yüz elli bin lira, beş yüz sermaye hesabı alacaklı dört yüz elli bin lira. Alt hesaplarına baktığımızda arkadaşlar yine Mahmut Yıldız'ın payı yüz elli bin lira, Emir Haktan'ın yüz bin lira, Birgül Yıldız'ın seksen bin lira, Efşah Memişoğlu'nun elli bin lira, Miray Yıldız'ın otuz bin lira, Nilgün Fırat'ın kırk bin lira. Bunların toplamının hepsi dört yüz elli bin lira sermaye kaydını veriyor. Aynı şekilde arkadaşlar beş yüz sermayenin de alt hesaplarını açmak zorundayız.
Niye açacağız? Çünkü hangi ortağın ne kadar sermaye taahhütü var bunu görmek için ve bunları yerine getirdiğinde karışıklığa mahal vermemek için mutlaka alt hesapla bunların kaydını yapmamız gerekiyor. Evet, sermaye taahhüt kaydını böylelikle ne yaptık arkadaşlar? İşlemiş ve bitirmiş olduk. Şimdi ikinci sorumuza gelelim. <clears throat> Mahmut Yıldız yüz elli bin T L sermaye taahhüdünün tamamını ayın on beşinde peşin olarak yerine getirmiş. Yani Mahmut Yıldız ayın on beşinde şirkete kasasına giderek yüz elli bin lira para vermiş ve sermaye borcunu kapatmış. Örneğimizin çözümüne bakalım. Çözüm de basit arkadaşlar. yüz kasa hesabı borçlu yüz elli bin lira ve artık ortağın ödenmemiş sermaye borcu kalmadığı için yüz elli bin lira yazarak ne yaptık? Bu borcunu kapatmış olduk. Böylelikle bu sorumuz bitti arkadaşlar. Bir sonraki sorumuza geliyoruz. Ee, bir sonraki ortağımız Emir Hak'tan Fırat yüz bin T L sermaye taahhüdünün elli bin T L'sini ayın on altısında peşin olarak yerine getirmiş, kalanını yirmi ikisinde vereceğini taahhüt etmiş. Arkadaşlar Emir Hak'tan sermayesinin tamamını bu tarihte ödememiş. Hangi tarihte? Ayın on altısında. Demiş ki ben elli bin lirasını ayın on altısında vereceğim. Geri kalanını da ayın yirmi ikisinde yerine getireceğim. Ödediği kadar olan kısmını işlemek zorundayız. Nakit olarak yerine getirdiği için şirketin kasasına para girmiş. Evet, yüz kasa elli bin lira. Ne yaptık? elli bin lirayı işledik ve sermayesinden, ödenmemiş sermayesinden ödediği kadar elli bin liralık kısmını düştük. Arkadaşlar hemen daha bu soru, mizan aldığımızda mizanda bakacağız ki Emir Hak'tan'ın henüz daha elli bin lira borcun olduğunu göreceğiz. Açıklamaya da Emir Hak'tan Fırat'ın sermaye taahhüdünün bir kısmını yerine getirmesi şeklinde işliyoruz. Geldik bir sonraki ortağımıza. Bürgü Yıldız seksen bin T L sermayesinin tamamını ayın on altısında işletmenin banka hesabına yatırarak ödemiş. Yani kasa yerine bankadan havale etmiş şirketin açık olan banka hesabına. Böylelikle sermaye hesap, sermaye taahhüdünü yerine getirmiş oldu. Arkadaşlar banka hesabı arttığı için banka hesabı borçlu olacak. Soru örneğimizin çözümü, çözümü gelsin. yüz iki bankalar hesabı seksen bin lira yazdık ve Bürgü Yıldız'ın sermaye borcu kalmadığı için ne yaptık? Ödenmemiş sermayesinden de seksen bin liralık kısmını kapattık. Artık Bürgü Yıldız şirkete söz verdiği sermayeyi ödemiş durumda arkadaşlar. Bir sonraki ortağımız Evşah Memişoğlu. Evşah Memişoğlu elli bin T L sermayesinin tamamını ayın on yedisinde tamamını makina vererek yerine getirmiş. Arkadaşlar ortaklar nakit para verebileceği gibi ayın ser, aynı sermaye dediğimiz çeşitli değerleri de sermaye olarak şirkete getirebilirdir, getirebilirler. Evşah Memişoğlu da nakit para yerine işletmenin işine yarayabilecek bir makinayı vermiş. Örneğimizin çözümüne gelelim. Çözümüne baktığımızda arkadaşlar iki yüz elli üç nolu tesis, makina ve cihazlar hesabı ne kadar? elli bin lira.
Ee, şunu da yapabilirsiniz. iki yüz elli üçün alt hesabına makinenin cinsini, e, detaylı şekilde ismini de yazabilirsiniz arkadaşlar. Onda bir problem yok. Artık Efşah Memişoğlu'nda sermaye borcu kalmadığı için beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabından alt hesaplı Efşah Memişoğlu'na elli bin lira yazarak onun da sermaye taahhütü, sermaye borcunu kapatıyoruz. Çünkü Efşah Memişoğlu'nun artık sermaye borcu şirkete yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir sonraki ortağımız Miray Yıldız. Miray Yıldız'la otuz bin T L sermayesinin tamamını ayın on yedisinde peşin olarak yerine getirmiş. Örneğimizin çözümüne baktığımız zaman kasaya para girdi otuz bin lira. Miray Yıldız'ın artık şirkete sermaye borcu kalmadığı için beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabını da otuz bin lira olarak kapatıyoruz arkadaşlar. Açıklamaya da Miray Yıldız'ın sermaye taahhüt kaydını yerine getirmesi diye yazabiliriz. Bir sonraki ortağımız Nurgün Fırat. Nurgün Fırat da arkadaşlar kırk bin lira sermaye taahhüdü varmış. Bunun on bin T L'sini ayın on sekizinde demirbaş olarak yerine getirmiş. Kalanı için de ayın yirmi ikisinde ödeyeceğini söylemiş. Arkadaşlar ödediği miktarı kaydedeceğiz. Yine aynı sermaye getirmiş arkadaşlar bu ortağımız. Çözümü basit. iki yüz elli beş demirbaşlar hesabımız on bin lira ve artık on bin liralık kısmı ödediği için e, Nurgün Fırat'ın hesabından bunu düşmek zorundayız. beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabı on bin T L arkadaşlar. Arkadaşlar büyük defter kayıtlarına geçelim. Tek tek e, yevmiye kayıtlarına bakarak kasa hesabını, e, bankalar hesabını, tesis makine ve cihazlar hesabını, demirbaşlar hesabını, sermaye hesabını ve ödenmemiş sermaye hesabının büyük defterlerini çıkarıyoruz. Ve buradan dikkatimizi çeken bir hesap var. Baktığımız zaman ödenmemiş sermaye hesabının henüz daha kapanmadığını görüyoruz. dört yüz elli bin eksi üç yüz yetmiş bin yaptığınız zaman arkadaşlar halen da ortakların şirkete seksen bin lira sermayesini yerine getirmediğini, sermaye borcu olduğunu görüyoruz. Mizana bakalım arkadaşlar. Mizanımızın başlığı geldi. Mahmut Yıldız ve Ortağı Kolektif Komandit Şirketi. Aktif ve pasif kısımlarımız meydana geldi. Çözümümüze geliyoruz arkadaşlar. Bankadaki ve kasadaki parayı topluyoruz. üç yüz on bin e, dönen varlıklara yazdık. Arkadaşlar duran varlıklara geldiğimizde demirbaşlar, tesis makine ve cihazlar hesabının toplamını maddi duran varlıklara yazıyoruz. Bu toplamı da getirip altmış bin lira olarak buraya yazıyoruz. üç yüz yetmiş bin lira bizim aktif değerlerimiz meydana geldi. Pasife geliyoruz. Pasifte yabancı kaynaklarımız yok. Öz kaynaklarımıza geliyoruz. Şirketin toplam sermayesi dört yüz elli bin lira. Ama burada bir, e, bir hesap daha var. Diyor ki ödenmemiş sermaye hesabı seksen bin lira. Henüz daha ortakların seksen bin liralık kısmı ödemediğini ne yaptık? Görmüş olduk. dört yüz elli bin seksen bin yazarak dört yüz elli binden seksen bini çıkarsak üç yüz yetmiş bin çıkacak ve üst hesabımızda üç yüz yetmiş bin olacak. Altına üç yüz yetmiş binleri yazarak çift çizgilerle kapatarak şirketimizin ne diyoruz? Bilanço toplamının üç yüz yetmiş bin lira olduğunu görüyoruz. Ama burada da bir şey daha dikkatimizi çekmesi lazım. Halen daha ortaklar seksen bin liralık sermaye taahhüdünü yerine getirmediklerini görmüş olduk arkadaşlar. Evet, bu örneğimizi de bitirmiş olduk arkadaşlar.
Geldik bir sonraki ortağımız e, örneğimize. Bir sonraki örneğimizin tamamının çözümü var. Sema Yıldız ve ortakları Komandit şirketi ayın onunda e, hukuki işlemlerini tamamlayarak kurulmuş. E, ortakların sermaye payları ve taahhütlerini yerine getirme şekli aşağıdaki tabloda verilmiş. Şimdi bunların tek tek çözümünü beraber yapalım arkadaşlar. Birinci örnekten başlayalım. Sema Yıldız ve ortakları Komandit şirketi on üç iki bin on dokuz tarihinde hukuki işlemlerini, yani tüm yasal işlemlerini, kuruluşa ait işlemlerini tamamlamış olup şirketin toplam sermayesi dört yüz bin T L'dir. Evet, bir sonraki örneğimize giderek şurada da hangi ortağın sermaye payı ne kadar, hepsinin eşit olduğu için yüzer bin lira olduğunu görmüş olduk arkadaşlar. Kaydımız şu: beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabı borçlu dört yüz bin, beş yüz sermaye hesabı alacaklı dört yüz bin ve ortağın tüm isimlerini ne yaptık? Burada alt hesaplı şekilde işlemiş olduk arkadaşlar. Evet, bu örneğimizi bitirmiş olduk. Örneğimizin ikinci sorusuna geçiyoruz. Sema Yıldız yüz bin T L sermayesinin elli bin T L'sini nakit, elli bin T L'sini de alacak senedi olarak ayın on sekizinde yerine getirmiş. Yani Sema Yıldız ayın on sekizinde ne yapmış? Sermaye taahhüt borcunu yerine getirmiş. Çözümü kolay. Bakıyoruz. Nakit dediği için yüz kasaya para girmiş. Bir de senet verdiği için aldığımız senetlerin adı da alacak senetler olduğu için iki hesabı borçlandırarak beş yüz biri alacaklandırıyoruz ve hesabı kapatıyoruz. Çözüme bakıyorum. yüz kasa hesabı elli bin yazdık. yüz yirmi bir alacak senetleri elli bin de alacak senetlerine yazarak ve bunu da beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabından düşerek ne yapıyoruz? Sema Yıldız'ın borcunu ödemiş oluyoruz. Artık Sema Yıldız'ın şirkete borcu yok arkadaşlar. İkinci ortağımız Yağmur Memişoğlu da yüz bin T L sermaye taahhüdünün yetmiş bin T L'sini, yetmiş bin liralık kısmını otomobil olarak, kalanını da demirbaş olarak ayın on sekizinde yerine getirmiş. Buradan çözümü kolay arkadaşlar. Çözümümüz gelsin. iki yüz elli dört taşıtlar hesabı ne kadar? yetmiş bin. yüz binden yetmiş bini çıkarsak otuz bin kalır ve geri kalanı demirbaş olarak verdiği için iki yüz elli beş demirbaşlar hesabı da otuz bin. Ve kapatacağımız hesap artık Yağmur Memişoğlu'nun sermaye borcu kalmadığı için beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabını alacaklı kaydederek ne yapıyoruz? Örneğimizi kapatıyoruz. Açıklamaya da Yağmur Memişoğlu'nun sermaye taahhüdünün aynı olarak, aynı ve nakit aynı olarak yerine getirmesi olarak kayıtlarını yapabiliriz. Kendimize göre bir açıklama yapabiliriz arkadaşlar. Açıklamalar bizim örnekleri daha iyi anlamamız için arkadaşlar. Bunu da bitirmiş olduk. Geldik bir sonraki ortağımız Nilgün Fırat ve ortağı. Şey, Nilgün Fırat'ın sermaye taahhüt kaydı. Nilgün Fırat sermayesinin yüz bin T L'si, T L'si için yüz bin T L değerinde bina vermiş. Yani demiş ki ben elimde bir bina var. Bu bina bizim şirketimizin işine yarabilir. İş yeri merkezi olarak kullanabiliriz, büro olarak kullanabiliriz. Değeri bu. Ben sermayemi bu binayı vererek yerine getirmek istiyorum. Olabilir arkadaşlar. Çözümü kolay. Binalar hesabımız diye bir hesabımız var. Binalarımızda artış olduğu için ne yapıyoruz? Çözüme bakıyorum. iki yüz elli iki binalar hesabı yüz bin lira. Artık Nilgün Fırat da sermayesini ödediği için beş yüz bir ve sıfır üç Nilgün Fırat'ın hesabına da yüz bin lira işleyerek artık Nilgün Fırat'ın da sermaye taahhüdünü yerine getirmiş oluyoruz arkadaşlar. Evet, son ortağımız Hatice Mamur. Bu da yüz bin T L'lik sermaye taahhüdünün yirmi bin T L'sini çek, otuz bin T L'sini ticari mal, kalanı için de özel kesim tahvil senet ve bono olarak yerine getirmiş. Biraz daha farklı kalemler kullanmış. Baktığımız zaman yüz bir alınan çekler, yüz elli üç ticari mallar, yüz on bir kamu kesim senet tahvil ve bono hesabını kullanarak bunu yerine getireceğiz. Örneğimizin çözümüne bakıyorum. Tarih on sekiz sıfır üç iki bin on dokuz, alınan çekler hesabı yirmi bin, ticari mallar hesabı otuz bin, özel kesim tahvil ve senet, senet ve bonolar hesabı elli bin. Ne yaptık? Bunu işledikten sonra alacaklı hesabımıza da ortağın sermaye borcu kalmadığı için beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabını ne yapacağız? Kapatacağız arkadaşlar. Kapattığımız için de artık bizim bu sorumuz bitti. Büyük defter kayıtlarını yani küçük T'leri hemen işliyoruz. Tek tek bakarak e, kaç tane hesabımız varsa bunların büyük defterlerini çıkarıyoruz arkadaşlar. Baktığımız zaman beş yüz bir ödenmemiş sermaye hesabına bu şirketin ortakları sermayesinin tamamını ödediğini görüyoruz. Ortakların hiçbirinin sermaye borcu yok. Niye? Çünkü ödenmemiş sermaye hesabı dört yüz bin borcunda, dört yüz bin alacağında ve sıfırlandığını görmüş olduk arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle bilançomuzu yapmak zorundayız. Bilançomuzun adını yazdık. Sema Yıldız ve Ortakları Komandit Şirketi. Aktif ve pasif hesaplarımızı işliyoruz. Dönem varlıklar arkadaşlar geldiğimizde kasada elli bin, alınan çekler yirmi bin, toplamı yetmiş bin. Özel kesim tahvil senet bono elli bin, üst hesaplarını tek tek işleyerek yazıyoruz. otuz bin, yüz otuz bin, iki yüz bin lira dönem varlığımız vardır. Üst hesaba yazdık. Alt hesap bir alt gruba geçtiğimizde duran varlıklarımız var. Duran varlıklarımızdan binalar yüz bin, taşıtlar yetmiş bin, demirbaşlar otuz bin, toplamı iki yüz bin. iki yüz bin de bunun üst hesabına işledik. dört yüz bini yazdık arkadaşlar. Pasif karakterli hesaplarımıza geldiğimizde şirketin sermayesinin dört yüz bin olduğunu ve ödenmiş sermayesinin dört yüz bin olduğunu gördük. Toplamını yazarak bu örneğimizi ne yaptık? Bitirmiş olduk arkadaşlar. Böylelikle komandit şirketlerde muhasebe kayıtlarını beraber işledik ve öğrendik arkadaşlar. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.